Evet, ikinci bölümde tekrar merhaba. Şimdi ikinci bölümde ben şuna bakmak istiyorum Fırat. bin dokuz yüz yetmiş bir ile iki bin on dokuz Dünya Enerji Ajansı'nın yayınlamış olduğu verilere istinaden şunu görüyorum. Ee, kömür oranı, petrol petrol oranı, bunların kullanımından enerji e, sağlanmasında, tedariğindeki oranlara bakıyorum. En çok dikkatimi çeken husus şu: iki bin on dokuzda yenilenebilir enerji kullanımı yüzde iki nokta iki. Peki bin dokuz yüz yetmiş birde bu oran kaç? Yüzde sıfır nokta iki. Yani yaklaşık kaç sene yapıyor? elli seneye yakın bir süre. kırk sekiz sene yapıyor galiba. Yani kırk sekiz senede yüzde sıfır nokta ikiden yüzde iki nokta ikiye çıkıyor yenilenebilir enerji oranı. Yani bu çok düşük bir oran. Tabii ki iki bin yirmi bir verileri daha yüksektir. Ancak bu dünya verilerini kapsadığı için bu verilere ulaşmak kolay olmuyor. Bunların hepsinin toplanması, harmanlanması ve şu an elimizdeki datalar da bunlar. Ve bu verilere göre yenilenebilir enerji oranı çok düşük. Yani dünya yenilenebilir enerjiden yeterince şu an faydalanmıyor. Aslında Türkiye yenilenebilir enerji kullanma oranında gayet iyi oranlara sahip. Onu bir sonraki bölümde konuşuruz. Ee, ve yine dikkat çeken bir konu şu. Kömürden yüzde yirmi altı nokta bir bin dokuz yüz yetmiş birde enerji elde edilirken bu oran şu an yüzde yirmi altı nokta sekiz iki bin on dokuzda. Bir artış söz konusu. Yani biz şu an <laughs> daha çok dünyayı kirletiyoruz. Tamam, dünya nüfusu arttı ama enerjiden elde edilen oran da yine artmış. Yani
İşte benim kafa karışıklığım oradan geliyor Caner. Yani birinci bölümde bahsettim ya. Yani küresel ısınma diye bütün her yeri ayağa kaldırıyor. Yani ülkeler, enerjiyi elinde tutan ülkeler.
evet.
Bak Amerika dünyanın en çok elektrik üreten ülkesi. Küresel ısınma.
Ama aynı zamanda kullanan da kişi başına orada kullanımlar da çok yüksek Fırat. Yani orada kullanılan araçlara bakıyoruz. Devasa büyük işte jipler. Yani hani e ben burada işte ufak aracı binme, binmem gerekiyor. Dünyayı az kirleteyim. Ama öbür tarafta da zengin olan kesim bir bakıyorsun devasa araçları biniyor. Havuzunu ısıtıyor. Çünkü enerji ucuz, gelir yüksek. O har vurup harman savururken öbür insanın da e sen fazla enerji tüketme, az tüket, fazla gelirinden fazla pay ver. Yani pek adil de bir durum değil yani.
Hayır diyor.
Hani burada herkese bir görev düşüyor.
Yani üçüncü dünya ülkelerine diyor ki hayır diyor, bu kadar diyor karbon emisyonu salamazsın. Be mübarek, sen kendi saldığın, saldığın karbon emisyonuna baksana. Yani e, düşünsene yedi milyar nüfusu dünyada e, Sen elektrik üretiyorsun. En çok üre-, elektrik üreten ülkesin ve en büyük elektriği yüzde yirmi dört civarında hidrokarbon, fosil yakıt kullanarak yapıyorsun. Sonra geliyorsun diğer ülkelere diyorsun ki karbon emisyonunuzu düşürün. Ya benim burada kusura bakmasın kimse, kafam karışıyor. Yani bu, bu şey değil, adil değil. Bütün dünya, bütün ülkelerin, önce Arap ülkelerinin bir kere, yani elektrik üreten, petrolce zengin, fosil yakıtça zengin ülkelerin biliyorsun çok ciddi elektrik üretiyorlar onlar.
Aynen abi.
Doğalgaz bedava, işte, e, petrol bedava neredeyse elektrik üretiyorlar bu yakıtlardan ve çevreye ciddi zararları var. E, yani bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Çünkü
Yani aslında burada şu şöyle bir durumda söz konusu Fırat. Şimdi yakın zamanda biliyorsun Türkiye'deki e, gelire oranla e, yakıt fiyatları yüksek seviyeye geldi. Yani sonuçta yakıt fiyatlarını aslında dünyadaki Brent petrol fiyatları belirliyor ve bu bütün dünyada ithal eden, yani petrolü ithal eden ülkeler için yaklaşık aynı fiyatlarda. Yani dolar cinsinden bakıldığı zaman aynı. Yani ama baktığımız zaman bizim gelirimize oranla benzin fiyatları, mazot fiyatları, motorun fiyatları yani arttığı için şu an bir bakıyoruz bir anda bir trafik, hani İstanbul'da, hani Antalya'da siz onu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir anda bir düştü. Tabii yavaş yavaş tekrar hani toparlıyor ama insanlar fiyatlara alıştıktan sonra yani aslında enerji arttıkça kullanıma da direkt bir etkisi söz konusu. Yani mal ne kadar pahalıysa.
Kesinlikle. Caner, aslında birinci bölümde vurguladığımız şey çok doğru. Şimdi bak, doksanlı yıllarda bizim tüketim alışkanlıklarımız farklıydı. Dünya nüfusu farklıydı. iki bin yirmi ikinin yirmi ikinin dünyasında dünya nüfusu çok farklı noktada ve tüketim. Ben şunu demek istemiyorum. İnsanoğlu orantısız bir şekilde çoğalıyor ve gezegeni işgal ediyor, kirletiyor. Bunu demek istemiyorum. Yani sonuçta biz bu e, gezegendeki bilinen en akıllı yaratıklarsak, canlılarsak bunun önüne geçmeliyiz. Ne yapacağız? Tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor dostum. Şimdi kafa karışıklığı yaratan ya bu kadar bir kere lüks olmamalıyız.
Aynen.
Yani işte o havuz ısıtılmamalı. Yani o ev, o saraylar ısıtılmamalı. Ya da o ampuller değiştirilmeli. En en üst teknolojideki L E D ampuller, o kumarhanelerdeki ampullerden bahsediyorum Caner. Yani içler acısı. Fabrikaların bacalarına filtreler takılmalı. Yani bu kadar acımasızca üretim yapılmamalı.
Onun bedelini insanlar farklı ödüyoruz yani.
Ee,
Hani orada ödemiyorsun.
ya Caner, bunun bedelini Mars'a mı gideceğiz? Daha hazır da değiliz. Yani bu, bu...
Ama ama gidiliyor işte Fırat, oradaki şu an dünyadaki kaynaklar tükeniyor. Niye yani hani Mars'a yolculuk vesaire bu kadar önemseniyor? Bugün dünyanın en zenginlere bakıyorsun. Jeff Bezos, işte Elon Musk sürekli uzaya gitme projeleri yapıyor. Yani onun sonunda Elysium filmindeki gibi aslında insanlar uzaya gidecek. Yani uzayda yaşam başlayacak ve oradaki kaynaklar belki dünyaya yetirecek. Çünkü e, bakıyorsun şimdi bugün mesela elektrikli araçlar diyoruz. Tamam, çok güzel.
E, elektrikli araç üretmek için peki yeterli hani bakır veya diğer emtialar, hani kullanılan emtialar yeterli mi? Her araçta kocaman şimdi motorlar bakırla sarılacak. Yani hani o bobinler için yeterli bir kaynağımız var mı?
Yok.
Üretilen arabalar arttıkça, sayısı arttıkça, emtia azaldıkça, kaynak azaldıkça ne olacak sonra? Ne yapacağız? Uzaydan işte herhalde bakır mı getireceğiz? Ne yapacağız? Veya kullanılan işte gümüştü ve altındı.
Çok,
Sınırlı bir miktar var dünyada.
çok özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum. Harika bir yere değindin. Caner, biz Mars'a da gitsek, başka bir gezegen de keşfetsek, Mars'ın Mars gibi on tane gezegen daha keşfetsek, bu mantıkla gittiğimiz yeri kirleten mantığıyla devam edersek Mars'ı da kirleteceğiz. Diğer gezegenleri de kirleteceğiz. Herhalde bir üst akıl ufolu varsa da diyecek ki siz ne yapıyorsunuz arkadaş, deli misiniz, divane misiniz yani? Bir kere pislik
Ya burada şey de çok önemli Fırat. Yani hani sonuçta insanlar işte bir aile oluyor, bir çekirdek aile. O ailenin iki tane çocuğu oluyor. Sonra o çocuk ürüyor. Hani aslında aynı o hani bir e, nasıl diyeyim, bir bilgi adamla kralın hikayesi var ya, satranç tahtasına e, diyor ki krala her tahtadaki e, alan için bana katlayarak diyor pirinç tanesi koy. Yani şimdi bugün üreme sayısına baktığın zaman sonuçta herkes işte iki çocuk yapsa üstel olarak ikinin üstü şeklinde artıyor dünya nüfusu. Hani baktığın zaman. E bunun sonunda ne olacak? Yani iki üzeri iki dört, işte iki üzeri e, üç sekiz, iki üzeri e, dört on altı, iki üzeri beş otuz iki, böyle bu şekilde artarak giderse günün sonunda ne olacak? Yani dünya sığmayacak, sığmayacağız herhalde. İşte mecbur diğer herhalde gezegenlere gideceğiz yani.
işte
Nasıl olacak? Bunu bir sınırlamamız lazım.
dost, kesinlikle bunun, sınır, bunun sınırlanması gerekiyor, doğru. Bir kere bir de e, ölüm yaş, ölüm yaş ortalaması da bir kere artıyor.
Ama bilinçli bir şekilde. Aynen. O.
Onu da teknoloji ilerledikçe. Yalnız kaçırdığımız nokta şu Caner. Ya yaşarken etrafımızı kirletmeden yaşamak bu kadar zor değil. Dediğim birinci bölümde bahsettiğim şey o yüzden çok önemli. O doksanlı yıllardaki tüketim üç sene giymek. Bir gömleği en az beş sene giymek ya da bir arabayla e, minimum e, ekonomik yakıtı, maksimum ekonomik yakıtı olan bir arabayı maksimum süre kullanmak gibi. Ya da ambalajları böyle işte e, çift, ya biz çalıştığım iş yerinde bir bakıyorum o karton bardakları çifter çifter kullanıyoruz. Yani ne yapıyorsunuz siz?
Aynen.
E, bunu çiftler kullanıyorsunuz. Yazık günah, işte bahsettiğin o peçeteler. Caner, bir e, atık analizi yaptım. O pandemi zamanında. Şöyle bir e, yani Antalya'nın çöpünü şöyle bir yere serdim. Güzelce bunu homojen bir şekilde örnekleme yaptım. otuz santimetre karelik bir yer belirledim kendime. yirmi üç tane ıslak mendil çıktı içinden.
Petrol ürünü bu da.
Yani işte önceden bunlar kullanılmıyordu. Yani bebek bezi olsun, işte diğer kağıt mendiller olsun, hani bunlar yoktu.
Evet.
Yani Türkiye'de bizim çocukluğumuzda yoktu. Biz bunları kullanamıyorduk.
Şimdi e, YouTube'da ben benim böyle iddialı bir cümlem var. Buyur lütfen.
Yani çok özür dilerim. Şimdi aklıma geldi. Almanya'da bir fuara gitmiştim.
Hı.
Ee, çok dikkatimi çekmişti. Hani orada görmüştüm. Biliyorsun bizde hani tuvaletlere gittiğimiz zaman hep kağıt mendiller oluyor. Alıyoruz, kullanıyoruz, atıyoruz. Alıyoruz, kullanıyoruz, atıyoruz. Almanya'da fuarda şunu gördüm. Bir tane bez, el, el bezi gibi. Elini yıkadıktan sonra oradaki kısmı kullanıyorsun ve o kısım sarılıyor. Yani kirli olan kısmı topluyor ve sonradan o kuru temizleme herhalde gidiyor ve yıkanıyor veya işte şeyde endüstriyel olarak. Sonradan tekrar o bir sonraki fuarda, örnek veriyorum, o fuar alanında tekrar kullanılıyor. Yani adamlar şu an e, onu kullanıyorlar. Ben Türkiye'de böyle bir şey görmedim. Aslında mesela yani girişimci <laughs> insanlar için de güzel bir proje. Ben orada görünce zaten aslında vizyonumuz da böyle geniş, genişliyor. Yani dünyada böyle alanları görebildiğimiz zaman maalesef gençlerimiz şimdi pek yurt dışına çıkma imkanı bulamıyor. Ee, yani o da çok önemli bir nokta. E şimdi oraya gittiğin zaman böyle bir şey görüyorsun. Adam farkındalık veya yine Almanya'dan örnek vereyim. E, su, gidiyorsun yarım litre su alıyorsun marketten. Senden pet şişeye depozito kesiyor.
Ne güzel. Ne güzel.
Sen o depozitoyu kestikten sonra gidiyorsun markette. İşte kumbara gibi alan var. Şimdi bazı metro istasyonlarında da var İstanbul'da. Orada onu atıyorsun. Onun karşısında sana depozito iade kuponu veriyor. O kuponla tekrar marketten alışverişinde kullanabiliyorsun. Yani bunları gerçekten her yere yaymak lazım. Bütün dünyaya yaymak lazım. Şimdi önceden yine yurt dışında poşetler paralıydı. Biz gülüyorduk hani Türkiye'de bu olsa işte ne olur vesaire. Alıştık işte şimdi.
Çok da güzel bir uygulama. Harika bir uygulama oldu. Daha da düşürülmeli. Şunu diyebilir miyiz Caner o zaman?
Ama sadece poşetten ibaret değil işte çevre algısı.
Ya
Yani onu genişletmemiz, her her yer, her alana yaymamız lazım.
Caner, kullandığımız deterjanlardan tut, üzerimize sıktığımız parfümden, araba cilalarından, şımarıklığa, şımarıklığa bakar mısın ya?
Evet yani yani
Yani ne, ne derece zarar verdiğimizi bilmeden cahilce e, ve inanılmaz e, şımarık bir şekilde gezegeni kirletiyoruz. Ben bugün Antalya'nın denizinden artık eskisi gibi zevk almıyorum arkadaş. Değil çünkü. Olmayacak da. Çocuğuma miras kalamayacak maalesef o, o deniz.
ya ben çocuk çocukken Boğaz'da, İstanbul'da Boğaz'da denize girilebiliyordu.
Çünkü
Ben hayal meyal hatırlıyorum. E şimdi görüyorsun, pisliği görüyorsun yani nerede nasıl gireceğim? Veya İstanbul'da başka herhangi bir yerde. E Marmara'da şu an müsilajı gördük. Nasıl bir etki yarattı? Yani e bunlara çözüm bulmazsak nasıl olacak?
evet.
Yani bizim çocuklarımız veya torunlar hani görmeyecek mi bunları? Hani denizden balık yiyemeyecek mi?
Sadece havuz alanlarında yetiştirilen şeyleri, yiyecekleri mi tüketecekler? Nasıl olacak? Veya işte suni et mi yiyeceğiz yakında? Nasıl olacak yani?
Ben tam oraya çok güzel bir daha önemli yere geldim. Benim e, bu da böylelikle şey kayıt altına alınsın. İlk defa
Evet, telefonda konuştuğumuz mevzuyu anlat bakalım.
paylaşıyorum. Ben diyorum ki
Nasıl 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 olayı oraya getirdim ama?
harika, çok yani süper geçtim gerçekten. Diyorum ki Caner, İnsanoğlu et yemekten vazgeçtiği anda ya da bir canlıyı öldürüp onun etini, sütünü, yumurtasını tüketmekten vazgeçtiği anda çağ atlayacak diyorum. Konuyu nereye bağlıyorum biliyor musun? Bir kere dünyada bir buçuk milyar büyükbaş hayvan var. Ve
Abi kusura bakma ama sen şimdi Urfalısın. Yani Urfa kebaptan şimdi sen vazgeçebilecek misin ya? <laughs> Yapma gözünü seveyim.
bak, çok ciddi söylüyorum. Eti çok seven bir insanım. Buna rağmen söylüyorum. Yememeliyiz. Herhangi bir canlıyı öldürerek onun etinden, sütünden faydalan artık bitti. Öyle bir şansımız yok. Eskisi gibi bir milyar nüfusumuz yok. yedi buçuk milyar insandan bahsediyorsun. Bak bir buçuk milyar büyükbaş hayvandan bahsediliyor ve bir ineğin günde yüz litre sindirim sisteminden kaynaklanan metan gazı ürettiği ve bu yüz litrelik metan gazında bir arabanın bir günlük karbon emisyonuna eşdeğer olduğu söyleniyor.
Çok ciddi rakamlar.
Bir kere bir buçuk milyar sadece büyükbaştan bahsediyorum. Küçükbaş milyarlarca daha da fazla. Bu büyükbaş hayvanların e, gübre yani atıkları, gübre atıkları, tükettikleri su, bir hayvan yaklaşık yüz iki yüz litre su tüketiyor günde. Yani ve onu amonyak olarak doğaya tekrar geri salıyorsunuz. Şimdi bakın kaçırdığımız nokta şu. Büyükbaş hayvan ya da insanoğlu ne olursa olsun popülasyon denen bir şey var Caner. Bir şeyin sayısı arttıkça zararı doğaya olan ya da çevresine olan zararı da kat be kat artarak devam ediyor. Şimdi biz o kadar şımarık yetişiyoruz ki, yani şımarık ve cahilce hareket ediyoruz ki büyükbaş hayvan çiftlikleri kuruyoruz. Bu arada parantez içerisinde e, laboratuvar ortamında üretilen şimdi süt e, biliyorsun ortaya çıktı.
O haberim yok.
E, evet, harika bir haber. Artık inekler, ineklerin işte e, sütleri kullanılmayacak diye algılıyorum ben buna. Böyle olmalı. Laktoz yok içerisinde, inek sütünden çok daha faydalı.
Şimdi ben yeni bir konu açmak istemiyorum.
Bir
Zaten inek sütünün insana faydası olmadığı tartışılıyor. Pek çok doktor önermiyor. Yani biz gittiğimiz zaman da pek çok doktor aman inek sütü tüketmeyin diyor. Zaten ineklerden alınan süt de bilmiyorum vazgeçemiyoruz, kullanıyoruz. Yani ayranı seviyoruz, yoğurdu seviyoruz, peyniri peynirsiz zaten ben yaşam düşünemiyorum. Ama e, yani sonuçta o inek sütü aslında yavrusunu beslemek için ürettiği bir şey. Yani hani sen onu suni bir şekilde kandırarak hayvanı alıyorsun ve kendi tüketimi için kullanıyorsun. Ne kadar adil tabii tartışılır ama hani böyle bir düzende biz aslında alıştık. Yani buna alıştır, alıştırıldık belki.
Ama bir şeylerin herhalde değişecek. Bu şekilde devam etmeyecek. Yani hani
İşte durumda kalacağız. Şimdi bu, bu, bu bir, bir noktaya geldikten sonra bu işin ciddiyeti, bu orman yangınlarının getirdiği daha daha etkisini görmedik. Bak arılar, o kadar arılar telef oldu, o kadar canlar telef oldu. İnanılmaz bir şeydi. Bir savaş yaşadık ya resmen burada. Sana şunu söyleyeyim Caner. Ee, şimdi küresel ısınmaya neden olan şey büyükbaş hayvanların fa- fazlalığı dedik birinci sırada. Metan, karbondioksitten kimi kaynağa göre yirmi, kimi kaynağa göre altmış kat daha fazla sera etkisi olan bir gaz, metan gazı. İkinci peki en büyük faktör ne küresel ısınmaya dostum? İşte bu dünyanın en büyük elektrik üreticilerinin kullandığı fosil yakıtların yan, yanması sonucu ortaya çıkan karbondioksit.
evet.
Bunun önüne geçmeli. Yani elektrik üretimi konusunda ben ülke, gezegenin, e, insanoğlunun ciddi bir devrim geçireceğini düşünüyorum. Yani bu artık fosil yakıtlar artık hakikaten böyle e, hani böyle maziye bakarsın ya eskiden fosil yakıtlar yakılıyormuş deriz ya. Yani diyeceğiz daha doğrusu. Hani böyle eskiden şunlar şunlar varmış da işte mum ışığında yaşıyormuşuz derdik ya. Şimdi de aa eskiden ya bizim işte çocuklarımız diyecek, babalarımız eskiden fosil yakıt kullanarak işte elektrik üretiyormuş dünyada o zamanmış diyecekler. Bunu yapmak zorundalar. Eğer bu elektrik bir ihtiyaçsa bu ihtiyacı karşılayacak güneş enerjisi, rüzgar enerjisi e, ve işte hidrotermal su enerjisi e, üretimin çok daha fazla, fazla noktalara gelmesi gerekiyor.
Ya burada şey şu önemli bir nokta. Şimdi aklıma geldi. Hani konu konuyu açıyor tabii. Devamlı farklı yerlere de gidebiliyoruz. Yani sohbet ediyoruz sonuçta burada. Ee, yani şöyle bir durum var. Sanki elektrikli araçların hiç doğaya zarar vermeyeceği gibi bir düşünce var. Birincisi bir kere bu elektriğin üretilmesi için de belli bir enerji yani kullanılacak. Yani hani bunu da nasıl kullanacaksın? Fosil yakıtlardan mı kullanacaksın? Yenilenebilir enerjiden mi kullanacaksın? Yani asıl önemli nokta bu. Tamam, elektrikli araçlar çok güzel.
Tabii ki.
İşte doğayı kirletmiyor diyoruz. Tabii pillerin yine bertarafı da söz konusu. Hani bir de o durum e, söz konusu. E, yani burada pembe bir tablo çiziliyor ama arka planda çok da öyle masum değil. Hani orada da ciddi bir e, dikkat edilmesi noktası e, konular var. E, diğer konu e, yani yenilenebilir enerjiye.
Bir şey
Buyur Fırat.
çok güzel. Tam da o noktada. İşte şu yenilenebilir enerjinin bir tanımını yapalım mı Caner? Yani bizi dinleyen arkadaşlar yenilenebilir enerji ne demek? Ee, yani
Onu onu yapmadan ben şunu da söylemek istiyorum Fırat. Yani hani bugün tekrar az önce hani elektrikli araçlar, şimdi bütün dünyanın konuştuğu konular neler? İşte yenilenebilir enerji, e, elektrikli araçlar. E, bugün Bitcoin, Bitcoin'e de bakıyoruz. Yani Bitcoin de üretimi masum değil. Çok ciddi enerji tüketimleri söz konusu. Hani Pakistan'ın kullandığı enerjiden daha fazla dünyada Bitcoin'e e, Hani mining yap, yapabilmek için bir enerji kullanımı söz konusu.
kesinlikle.
E, masum değil yani. Hani bu da hani kripto paralar dünyayı değiştirecekti.
Çin tabii. Çin yasaklı.
Tamam, altın, altın da masum değil. Yani onu da çıkarmak için e, e, ciddi doğaya zarar veriliyor. Yani her şeyin bir bedeli var ama bu ödenen bedelleri biz minimize etmemiz zorundayız yani. Minimize etmezsek eğer yarınlara güzel bir dünya bırakmayacağız. Hani biz yani işte çocukluğumuzla hani bugünü karşılaştırdığımız zaman daha biz hani ellili yaşlarımıza gelmedik. Çok ciddi bir değişim söz konusu kendi ülkemizde. Yani bir dünyaya geçsek çok daha farklı belki şeyler göreceğiz. Bugün Çin'de insanlar, Hindistan'da nefes alamayan şehirler var.
Çin'de de öyle.
Yani hani e, bugün öbür tarafta işte Paris Anlaşması'na göre e, üretimde iyileştirme yapsan bu sefer maliyetler çok uçuyor. Ulaşılabilirlik, insanların ulaşabileceği şeyler bu sefer işte çok ma- ciddi maliyetler ödemek zorunda. E, düşük gelir grubu bu sefer bu ürünlere nasıl ulaşacak? Yani herkes farklı bir dünya modeline alıştı. Yani bunun e, aslında bütün dünya ülkeleri tarafından masaya yatırılıp bir ortak bir karar alınması gerekiyor bana göre.
Kâr marjı gütmeden dostum bak en güzel.
Evet, kâr marjı, yani her şey para değil.
Evet, kâr marjı gütmeden ülkelerin, liderlerin e, konsorsiyumlarla e, ve yaptırımlarla bu bir kere e, engel olup, yani bu üretime engel olup ve çözümü de e, kâr marjı gütmeden ortaya koyması gerekiyor.
Aynen.
Bu insanoğlunun bu gezegen için boynunun borcu diye düşünüyorum. Geldik, yok edip gitmeyelim. Çok yani ben hani bir jeolog olarak söylüyorum. Doğayla kesinlikle dalga geçilmez abi.
Ya bunun ben örneği, en güzel örneği aslında nedir? Hani çocukken kamu spotu gibi filmler de dönüyordu. Biz kendimiz de bizzat yaşıyorduk. Pikniğe gittiğin zaman insanların yiyip içip çöpünü bırakıp gitmesi. Yani onu ya oraya gelen kişi toplayacak, değil mi? Birisi bir bedel ödeyecek, ya o toplayacak. Ya o toplamazsa doğa kendini yenilemeye çalışacak. Belki yüzlerce yılda, belki binlerce yılda dönüşemeyen ürünler de var. Yani bunları dikkat, dikkatli tüketmemiz gerekiyor. Yani bizim üstümüze düşen görev şu, bunları dikkatli kullanacağız. Süreleri bileceğiz. Maksimum sürede bunu çöp haline getirmemiz gerekiyor. Tekrar tekrar dönüştürmemiz gerekiyor. Depozitolu ürünlerin teşvik edici e, şekilde kullanılması gerekiyor. Yani bugün hepimiz alıştık işte, kullan at bardaklar, gidiyorsun, alıyorsun, içiyorsun ve atıyorsun. Çok güzel.
Yani ikişer ikişer kullanıyoruz bir de. Yani bu, bu
Evet. E, önceden işte cam bardak vardı yani hani zor mu bunu yıka, yıkamak? Ama deterjan da burada yine önemli. Yani bu deterjan kullanıldıktan sonra doğaya atılma, hani daha doğal ürünler kullanılabiliyor var ama alabiliyor muyuz markete gittiğimiz zaman? Doğal mesela bulaşık deterjanları var. Çok pahalı.
Doğa mı diyoruz, para mı diyoruz? Yani tercih yapıyoruz.
Tam gerekiyor. Yani doğaya zarar vermeyen, doğada çok kolay çözünen ve suyu kirletmeyen ya da kolay arıtabilen deterjanların çok daha ucuz olup vatandaşı teşvik etmek gerekiyorken çok daha pahalı hale getiriyoruz.
Ya onun üretiminin yasaklanması gerekiyor bir kere. O zaten üretilmezse markette biz bunu bulamazsak onu tüketmeyeceğiz.
Aynen öyle. Şimdi şu yenilebilir, yenilenebilir, yenilenebilir enerji ne demek? Ee,
İstersen onu üçüncü bölümde başlayalım.
okey, tamam.
<laughs>